Yapmak istediklerimiz ve yapamadıklarımızdan daha ziyade yapamayacaklarımız var bu dünyada. Önünde engellerin olmasından değil, kabulümüze ulaşamamasından dolayı engellerin ardında kalmış. Ona ulaşacak en büyük engeli de aklımızla biz koyduk. Onu bir odaya hapsedip arada sırada besleyip ve hayatta kalmasına izin veriyoruz. Kendisi içimizdeki karanlık. Ama ikizimiz olsaydı dahi huyumuz ve suyumuz aynı değil. Biz madalyonun aydınlık kısmındayken o madalyonun karanlık kısmında. Evet, bu seferki konumuz içimizdeki karanlık. İçimizdeki karanlığı ele alan felsefi yaklaşımlar insanın doğasındaki negatif yönleri ve varoluşun olumsuz yanlarını sorgulayan düşüncelerle ilişkili. Oysa felsefede insanın doğasını ne kadar sorgulasak da insanoğlu bulabildiği her noktada insanın doğasını reddeder ve onu manipüle ederek saf, basit bir doku haline çevirir. Aslında insan göründüğünden daha karmaşık yapıdadır. Çevrenize baktığınızda insanları tanımlayabildikleriniz ve tanımlayamadıklarınız diye ayırabilirsiniz. Tanımlayabildiğimiz insanlar kendi psikolojik bozukluklarını en az bir noktada ele vermiş ve bunlarla işaretlenmiş insanlardır. Toplumdaki her 10 insandan 8'i bir şekilde tanımlanmıştır. Ama geriye kalan her 2 kişi ise tanımlanmamış insanlardır. Onlar kapalı birer kutudur. Kusursuz görünseler de sadece içlerindeki karanlığı bir odaya hapsetmiş ve onun oradan çıkmaması için kendini baskılayan insanlardır. Muhteşem zekalarıyla kendilerini kolay ele vermezler. Kontrollerini kaybetmedikleri sürece de içlerindeki karanlık açığa çıkmaz ve tabularını korurlar. İnsanın karanlığını tanımlayan en başarılı 4 akımı basitçe tanımlayacak olursak ilk olarak kötümserliği ele alabiliriz. Hayatını ve insan doğasının karanlık yönlerini öne çıkaran bir felsefi akım. Arthur Schopenhauer ve Friedrich Nietzsche gibi filozoflar insanın içindeki karanlığı, yaşamın anlamsızlığını ve acı dolu doğasını pesimizm ile irdelerler. Sonra egzistansiyelizm yani varoluşçulukla da bireyin içsel karanlığı, yabancılaşma ve özgürlükle gelen kaygıyı sorgularız. Jean-Paul Sartre ve Albert Camus varoluşsal boşluğu ve insanın içsel sıkıntılarını konu alırlar. Yine Thanatos felsefesinde Freud, Thanatos kavramı ile ölüm dürtüsü ve insanın yıkıcı karanlık tarafıyla ilgilidir. Bu dürtü içsel karanlıkla ve yıkıcı arzularla bağdaştırılır. Türkiye'nin içine düştüğü yıkımı da Thanatos felsefesiyle açıklamaya çalışmıştım. Ne yazık ki algoritmaların kurbanı olsa da yine gündem yorumları videolarında Türkiye'nin otojenik çöküşü olarak bulabilirsiniz. Lütfen algoritma için videoları beğenmeyi ve yeni videolar için kanala abone olmayı unutmayın.
Ve tabii son olarak da Carl Jung'ın gölgeler felsefesi. Gölge arketipi insanın bastırdığı, bilinçaltına ittiği karanlık yönlerini temsil eder. Bu yönlerin incelenmesi insanın içsel karanlığıyla yüzleşmesi olarak değerlendirilir. İnsanın içindeki karanlık hayatın kaçınılmaz bir gerçeği ve onu anlamak bireysel ve toplumsal gelişim için önemli bir süreç. Karanlık genellikle negatif duygular, bastırılmış arzular, korkular, yıkıcılık gibi olumsuz yönlerle ilişkilendirilse de bu yönlerin insanın tam bir varlık olarak kendini anlaması ve gerçekleştirmesi için gerekli olduğuna inanıyorum. Bunu 5 unsurla da açıklayalım. 1. Karanlık, deneyim ve öğrenmenin bir parçasıdır. İnsanın içindeki karanlık, hayatı derinlemesine deneyimlemesinin ve öğrenmesinin bir aracıdır. Korku, öfke, hayal kırıklığı gibi hisler insanı gerçeklik ve kendi sınırlarıyla yüzleştirir. Bu duygularla başa çıkabilmek, olgunlaşmanın ve kendini daha iyi tanımanın bir yoludur. Karanlıktan kaçmak yerine onu kabullenip anlamaya çalışmak daha zengin bir içsel yolculuğa çıkarabilir. 2. Karanlık potansiyel ve güç kaynağı olabilir. İnsanın içindeki karanlık yönler, yaratıcı güçlerin ortaya çıkışına da katkı sağlayabilir. Bastırılmış duygular, korkular ya da saplantılar doğru kanallarla yönlendirilirse sanatta, bilimde ve kişisel başarıda büyük bir enerjiye dönüşebilir. Nietzsche'nin üst insan kavramı tam da bu dönüşümün bir yansımasıdır. İnsanın zayıf, karanlık yanlarını aşarak daha güçlü ve özgür bir varlık haline gelmesi, önemli olana kanalize olup bu gücü yaratıcılığa dökebilmektedir. 3. İçsel karanlık toplumsal baskıların bir sonucudur. Toplumun ve kültürün dayattığı normlar bireyde karanlık tarafların bastırılmasına neden olur. Fakat bu bastırma genellikle daha büyük sorunlara yol açar. Carl Jung'ın gölge kavramına göre bastırılan her şey bir gün patlak verir. Bu yüzden içsel karanlıkla yüzleşmek ve ona anlam vermek bireyin kendini daha bütün bir varlık olarak algılamasına yardımcı olur. 4. Karanlıkla yüzleşmek cesaret ister. İnsanlar genellikle kendi karanlık taraflarıyla yüzleşmekten korkarlar. Çünkü bu zayıflıklarını ve hatalarını kabul etmeyi gerektirir. Ancak bu yüzleşme gelişimin temel taşlarından biridir. Cesaretle bu karanlık yönleri tanımak ve onları anlamaya çalışmak bireyi daha özgüvenli ve kendine karşı dürüst bir hale getirir. Bu yüzleşmeyi gerçekleştirebilenler kendilerini tanımlanamazlar arasında tutabilirler. Ama içindeki karanlığıyla yüzleşemeyen insanlar bu karanlık karşısında delirebilir ve bilinçsel yetilerini zayıflatabilirler. Yani herkes bir bakıma delidir ama önemli olan deliliğin kontrolüdür. Herkes sorunludur ama önemli olan sorunların kontrolüdür.
5. İçsel karanlık evrenseldir. Karanlık yalnızca bireyin iç dünyasında değil, toplumların ve kültürlerin de bir parçasıdır. Tarih boyunca savaşlar, toplu katliamlar ve diğer yıkıcı olaylar insanın içindeki karanlık arzuların dışa vurumudur. Bu nedenle insanın içsel karanlığını anlamak sadece bireysel değil, toplumsal sorunların çözümü için de önemlidir. Bu beşini değerlendirdiğimizde anlarız ki içimizdeki karanlık insan olmanın temel bir unsurudur. Karanlıkla yüzleşmek, onu anlamak ve kontrol altına almak daha bilinçli ve olgun bireyler haline gelmemizi sağlar. Karanlığı bir tehdit ya da kaçınılması gereken bir şey olarak görmek yerine onu bir öğrenme ve gelişme fırsatı olarak değerlendirmek daha yapıcıdır. İnsanın içindeki karanlığı ele alan birçok filozof bu temayı farklı şekillerde inceledi. Kimi varoluşsal kaygılar üzerinden, kimi bireyin bastırılmış duygularını ya da ahlaki kötülüğü ele alarak insanlığın karanlık yönünü açıklamaya çalıştı. İşte bu konuda öne çıkan filozofları ve onların düşüncelerini ele alalım. Arthur Schopenhauer insanın içindeki karanlığı yaşamın acı ve ıstırap dolu doğası üzerinden açıklamış. Ona göre insanın hayatta kalma ve var olma mücadelesi sürekli bir acı kaynağı. İnsan arzularla dolu bir varlıktır ve bu arzular tatmin edilemediğinde acı, tatmin edildiğinde ise geçici bir rahatlama gelir. Nihai olarak hayat acıdan ibarettir. Schopenhauer insanın temel dürtülerinin karanlık ve bencil olduğunu savunur. İnsan yaşamı boyunca acı ve doyumsuzluk içinde var olur ve bu onun doğasındaki karanlıktır. Friedrich Nietzsche insanın karanlık yönünü güç istenci ve ahlaki ikiyüzlülük üzerinden açıklamıştır. Ona göre toplumun dayattığı ahlak kuralları insanın içsel karanlığını bastırmaya çalışır. Ancak bu bastırma insanın doğasına aykırıdır. Nietzsche üst insan kavramıyla bireyin bu ahlaki sınırlamaları aşarak karanlık yanlarını dönüştürmesini ve güçlü bir varlık haline gelmesini savunur. Nietzsche'ye göre insan doğası itibariyle güçlü olma, hükmetme ve yaratma dürtülerine sahiptir. Bu dürtüler bastırıldığında insan içsel bir karanlığa ve yıkıcı bir nihilizme sürüklenir. Sigmund Freud bir filozof değil, psikolog olsa da insanın karanlık yönlerini inceleyen en önemli isimlerden biridir. Freud'a göre insanın bilinç dışında toplumsal normlar ve ahlak tarafından bastırılmış karanlık arzular, dürtüler bulunur. Bu arzular özellikle cinsel ve yıkıcı dürtülerdir. Freud, zihinsel yapının insanın en ilkel ve karanlık arzularını barındırdığını savunur. Toplum bu arzuları bastırsa da insanın içsel karanlığı bilinçaltında varlığını sürdürür ve farklı şekillerde ortaya çıkar. Carl Jung, gölge kavramıyla insanın içindeki karanlığı tanımlar. Gölge, kişinin bilinçli olarak kabul etmediği ve bastırdığı tüm karanlık yönlerini içerir. Bu karanlık taraf bireyin kişisel gelişimi için gereklidir. Çünkü gölgeyi kabul etmek ve onunla yüzleşmek insanın bütünlüğünü sağlamasına yardımcı olur. Jung'a göre gölgemizle yüzleşmediğimizde bu acı karanlık taraf hayatımızda farklı şekillerde yıkıcı bir biçimde kendini gösterir. Ancak bu karanlığı tanımak bireyin kendini tam anlamıyla gerçekleştirmesi için bir gerekliliktir.
Varoluşçuluğun önde gelen isimlerinden Jean-Paul Sartre insanın içindeki karanlık yönü hiçlik ve özgürlükle ilişkilendirir. Sartre'a göre insan tamamen özgür bir varlık olduğu için her türlü anlamı kendisi yaratır. Ancak bu mutlak özgürlük insanın içindeki karanlıkla yüzleşmesini de gerektirir. İnsan kendi hayatının anlamını yaratmakla yükümlüdür. Bu da kaygı ve boşlukla dolu bir süreçtir. Sartre'ın karanlık kavramı bireyin özgürlüğünden kaynaklanan bir varoluşsal boşluk ve kaygıyla ilişkilidir. İnsanın özgür olma zorunluluğu onun içinde sürekli bir boşluk ve kaygı yaratır. Thomas Hobbes, insanın doğasının temelinde karanlık ve bencillik olduğunu savunur. Ona göre insan doğası gereği bencildir ve kendi çıkarlarını koruma peşindedir. Eğer bir otorite ya da düzen olmasa insan doğası herkesin herkesle savaşı anlamına gelen kaotik bir durum yaratır. Hobbes, insanın doğal durumunu kötülüğe meyilli olarak tanımlar. İnsanın içsel karanlığı, çıkarcılığı ve şiddete olan eğilimidir. Toplumun bu içsel karanlığı bastırmak için güçlü bir otoriteye ihtiyaç duyduğunu savunur. Martin Heidegger, insanın içsel karanlığını varoluşsal korku ve ölüm bilinci üzerinden açıklar. Ona göre insanın nihai kaderi ölümdür ve bu gerçek bireyin içsel bir boşluk ve kaygı yaşamasına neden olur. İnsanın ölümle yüzleşmesi onun varoluşunun özüdür. Heidegger, hiçlik ve ölüm temalarını işleyerek insanın bu karanlık gerçeklikle yüzleşmesinin kaçınılmaz olduğunu savunur. Bu karanlık, insanın yaşamını anlamlandırma çabası için gerekli bir süreçtir. Ünlü bir yazar olarak Dostoyevski, özellikle romanlarında insanın içindeki karanlık arzuları, ahlaki çelişkileri ve suçluluk duygusunu işleyerek felsefi bir derinlik yaratmıştır. İnsanın içsel çatışmalarını ve ahlaki ikilemlerini eserlerinde sıklıkla işler. Dostoyevski'ye göre insanın içsel karanlığı, Tanrı'ya olan ilişkisi, ahlak ve özgür irade bağlamında ortaya çıkar. İnsan kendi içindeki karanlık arzularla sürekli bir savaş halindedir. Bu savaş, bireyin kendini bulma mücadelesinin merkezindedir. Bu filozoflar insanın içsel karanlığını farklı perspektiflerden ele almışlardır. Kimisi varoluşsal kaygılar ve ölüm korkusu üzerine yoğunlaşırken, kimisi ahlaki çatışmalar ya da bilinçaltındaki bastırılmış arzular üzerinden bu karanlığı tanımlamaya çalışmış. Ne kadar basitçe ele alsak da insanın içindeki karanlık göründüğünden daha da derin, karmaşık. İnsanın doğası konusunda felsefi yaklaşımlara karşın insanın doğası hiçbir zaman şu andaki kadar göz önünde sergilenmedi. İnsanlar için içlerindeki karanlık onları kemiriyor ve hata yapmaya zorluyor. Güçlü konumlarda olduklarından dolayı güç zehirlenmelerine sebep veriyor. Ki bazıları adaletin yok olduğu bir coğrafyada da olduklarından dolayı içlerindeki karanlığın duvarlarını gücün verdiği utanmazlıkla sıvıyorlar diyebiliriz. Gerek politik figürler gerekse fenomenler her adımları ve her konuşmalarıyla göz önüne çıksalar da modern ülkelerde skandallar birbiri ardına patlıyor ve öyle ya da böyle adil bir sonuca bağlanmaya çalışılıyor.
Bu skandallar insanın karanlık yönlerinin açığa çıktığı ve büyük toplumsal sonuçlar doğurduğu örnekler haline alıyor. Sayelerinde insan doğasındaki açgözlülük, kontrol arzusu, nefret, sapkınlık ve güç hırsına canlı canlı tanık oluyoruz. Herhalde insan doğasının var ettiği karanlığın en büyük simgesi Epstein skandalı olmuştur. Bu konu o kadar sancılı ki bu konuda konuşmak medya üzerinde medya kuralları gereği sınırlandırılmış. Ama insanın var olan sapkınlığının en ileri noktasına ulaştığını söyleyebiliriz. Güç, cinsel sapkınlık ve manipülasyon Epstein'ın içsel karanlığının temel unsurları. Bu olay toplumun en üst kademelerindeki insanların bile nasıl derin ahlaki çöküşler yaşayabileceğinin tipik bir örneği. Bu durumdan anlıyoruz ki güç zehirlenmesi dediğimiz terim içimizdeki karanlığın ahlak duvarlarını yıkan yegane kuvvet. Paranın ve nüfusun verdiği güç tabu duvarlarını yıkarak insanın içindeki karanlığın ortaya çıkmasına sebep oluyor. Aç kalmış, bastırılmayan kuvvet, toplumdaki diğer insanlara acılar yaşatacak kadar iç parçalayıcı bir kuvvet. Karanlık ve güç birleştiğinde insan acımasız bir canavara dönüşüyor. Bu noktadan sonra zehirlenmenin verdiği korkusuzlukla cinayet işleniyor. Öldürse de öldürmese de karşısındakini dirayetsiz bırakıyor. Yine de insanın içindeki karanlığın her insanda var olduğunu düşünürsek, onu mantığımızla kontrol altına alabileceğimizi ve düşüncelerimizi kanalize edip tabu duvarlarını sağlam tutmaya çalışabileceğimizi ve bunun gerekliliğini anlamamız gerekiyor. Siz siz olun, aklın ve mantığın kuvvetini artırarak içinizdeki karanlığa hakim olmaya devam edin. Güç isteği mantığımızın ve aklımızın varlığıyla bizi kuvvetlendirir. Mantık ve akıl olmazsa güç isteği bizi zehirler ve içimizdeki karanlığın bizi ele geçirmesine izin verir. Umarım sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. İçimizdeki karanlık konusunda daha da konuşmak niyetindeyim. Tabii bunun için de videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir başka fırtına kargası konusunda karşılaşana dek esenle ve kendinize barış içinde kalın.